Hem de şunu böyle önemli. Neredeyse Kızılay çok iyi. Onu da koyabilirsiniz. Şeyden. Hepatitler dediğimiz zaman zaten iki önemli hepatit B ve C geliyor. Bunlar hala önemini koruyan hastalıklardır. Hepatit B'de aşı ile önlenebilir hastalık grubundadır ama hepatit C'de aşı yoktur. Ancak gelişmiş ve son noktayı koyan, iyileşme sağlayan tedavisi vardır. Buradaki en önemli sorunumuz hastalara ulaşabilmek sorunudur. Birçok kişi hepatit B ve C olduğunu bilmeden yaşamakta ve bunların bir kısmı da bulaşıcı nitelikte olduğu için aile fertlerinden dahil diğer birçok kişilere de bunu bulaştırabilmektedirler. Kısaca şöyle bir kısaca sayılardan bahsetmek istersem bugün halen her gün 3500 kişi dünyada hepatit B ve C ikisi birlikte olduğu zaman ölmektedir. Halihazırda 250'den fazla kişi hepatit B dünyada ve 50 milyondan fazla kişi de hepatit C ile infektedir. Ama hep bahsettiğim gibi tespit edilebilenler bunlar. Yani buzdağının ne kadarını gördüğümüzle alakalı bir şey. Türkiye'de ise baktığımızda, Türkiye'deki sayılara baktığımızda Türkiye'de her 3 kişiden biri hepatit B ile infektedir, taşıyıcısı konumundadır. Erişkin yaş grubunda bu 2 milyondan fazla kişiye denk gelebiliyor. Hepatit B ile tanı konulan hastaların ancak 4'te 1'ine tanı koyup biliyoruz ve bunların da ancak 5'te 1'i tedaviye ulaşıyor. Oysa ki ömür boyu da olsa ve bazı durumlarda da kestiğimiz tedaviler ile bu kişilerin karaciğer kanseri ve siroz olması çok önemli ölçüde çok aza indirgeniyor. Hepatit C'de ise daha da sıkıntılı bir durum var. Belirti vermediği için her iki kişiden, taşıyıcıların iki kişiden birinin hepatit C olduğunu biliyoruz Türkiye'de. En önemli sorun burada baktığımız zaman özellikle tanı bağlamında oluyor. Çünkü her ikisi de hiçbir semptom vermeden uzunca bir süre devam edebilir ve ondan sonra hastaların bir kısmında da siroz veya hepatosellüler kanser dediğimiz karaciğer kanseriyle karşımıza gelebilirler. Hepatit C'de yeni tedavilerle 8 ila 12 hafta kadar hastanın durumuna kadar değişiyor. Hap tedavisiyle kurtulmak mümkün. Yeter ki tanı konsun. Hepatit B'de ise tedavisi var ancak bir kısmında hala hazırda devam ediyoruz. Uzunca bir süren tedavi, belki ömür boyu gibi gidiyor ama şimdi yeni konuşulan bu tedavilerin uygun yanıt verdiği zaman nasıl kesilebilir konuşuluyor. Ama en önemlisi siroz ve hepatosellüler kanser oluşum, karaciğer kanser oluşum riski çok aza indirgenebiliyor. Bütün dünya bağlamında baktığınızda artış var. Fakat şöyle diyebilirim, hepatitler için 2016 yılında Dünya Sağlık Örgütü harekete eliminasyon dediğimiz ortadan kaldıralım deniyor. Yani bu devirde artık ve bu amaçla da Bu süre içerisinde hepatit B'nin %95 azaltılması, C'nin %80-85 azaltılması hedefleniyor. Burada amaç baktığımızda %65 civarında ölümleri azaltmak, %90 tedaviye tanı koymak ve %80'de bu tedavi konulanların %80'inde tedaviye ulaşımını sağlamak. Şimdi birinci hedef olarak bu kişileri tespit edip tedavi alması gerekenlerin tedavi almasını sağlamak en önemli şey. Bu hem kişilerin kendi sağlığı açısından, bir halk sağlığı açısından önemli, hem de aynı zamanda bir halk sağlığı problemi olarak başkasına bulaştırması açısından önemli. Ülkemizde hepatit eliminasyon programlarında özellikle ve özellikle çocukların aşılanması, yeni doğanların aşılanması çok güzel de bir şekilde gidiyor zaten. Bu en önemli Dünya Sağlık Örgütü'nün koyduğu hedeflerden biri bu. Biri bu. Biri gebelerin mutlaka kontrolden geçirilmesi. Riskli gruplar dediğimiz grupların özellikle nedir bunlar? Damar içi uyuşturucu kullananların ortak enjektör kullanımının engellenmesi ama tabii ki bütün uyuşturucuların ortadan kaldırılması, çünkü azaltılması, çünkü uyuşturucu riskli davranışa yol açıyor. Hepatit B ve C, özellikle B'ye baktığımızda cinsel yolla, kan yoluyla geçebilen bir hastalıktır. Vatandaşların hem testini yaptırması hem kan ve cinsel sıvılarla bulaşı engellenmesi gerekiyor. Bilinmeyen partner söz konusuysa kondom kullanılması gerekiyor. İşte hep bahsettiğimiz bilinen ve temizliği olan diş hekimleriyle veya diş üniteleriyle birlikte oralarda tedavilerini yaptırmaları, kadınların manikür pedikür olayında kendi cihaz aletlerinin olması ya da kuaförlerinden mutlaka sterilizasyon istenmesi gibi ortak diş fırçasının kullanılmaması gibi önlemlerin alınması gerekiyor. Eskisi gibi şey değil, yüksek değil.
Yüksek değil rakamlar.
Bir de biz bakıyoruz ona mesela. Biz harekete geçme zamanı sloganı. Bu seneki slogan hepatit için. <laughs> Vallahi o zaman sana çok iş düşüyor ama hayır.